E, alo. Merhabalar. Mehmet Emir Gürsoy'u aramıştım. E, oğluyum ben. Babam orada mı?
Bir saniye hemen sorduruyorum.
Tamamdır, bekliyorum.
Maalesef doktor bey burada değil.
Anladım. Sağ olun. Teşekkürler.
Ah, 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 kendimi çok, çok kötü hissediyorum. Ne verdin bana? Ne verdin? Ah.
Tahmin et.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya?
Yazık. Eğlenmiyor musun? Arkana yaslan ve gecenin tadını çıkar.
Deniz!
Hiç söz dinlemiyorsun. Ya kendini bana bırak diyorum. Bu kadar mı zor? Kontrol sende olmayınca çıldırıyorsun değil mi? Yapacak bir şey yok. Beni bu yüzden seçti. Zor lokma olduğum için. Evet haklısın, öyleyim. Beni kontrol edebilirsen herkese edebilirsin. Hadi ama. Şşt, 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 hadi oyun oynamıyor muydu? Bu kadar kolay kazanabileceğini düşünmüyordun umarım.
Evet şey, söylemeyi unuttum pardon. Kusma, mide bulantısı, birkaç saat kendini kötü hissetme. Bana verdiğin ilacın etkilerinden birkaçı da bu ama merak etme. Geçecek.
Saçmalama. Bana T K N A vermedin. Blöf yapıyorsun.
Neden? Sen canının istediği her şeyi yapabiliyorsan ben de yapabilirim ha? Kim tutacak beni? Sen de bağlı olduğuna göre kim?
Tamam. Tamam, ciddiysin anladım. Ne yapacaksın bana? Onu söyle bari.